Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sevgili kardeşler, ezan okununcaya kadar din anlayışımızı tahlil etmek, doğru olan din anlayışımızın güzelce yaşanması, doğru olmayanların da doğrusuyla yer değiştirmesi için gayret etmek ve önce halkın din anlayışıyla hakkın din anlayışı arasındaki farkları iyi tespit etmek, oradan başlamak gerekiyor. Maalesef din, Allah'ın dini ve Kur'an'dan yola çıkılarak öğrenilmesi gerektiği ve İslam'ı temsil eden ciddi bir cemaatin bulunması gerektiği halde bugün hak dini, halk dini haline dönüşmüş veya yer yer devlet dini olmanın getirdiği problemleri içeriyor diyebilecek durumdayız. Evet, yaşadığımız dönemde Müslümanların çoğunluk itibariyle durumu içler acısı. Hepimiz bunu görüyoruz. Dini, davayı dört dörtlük yaşayan insanlara, hele hele cemaatlere pek rastlamıyoruz. İşte halkın yer yer Kur'an'dan sapmalar gösteren din anlayışlarını biraz tahlil edelim. Birinci olarak Müslümanlar İslam'ı bilmiyorlar. İlimden uzaklar. İlimden, yani mutlak hakikat olan ilahi vahiyden, Kur'an'dan uzak yaşıyorlar. Kur'an'dan kopuk yaşadıkları için Allah'ın kitabından, yani birinci elden, Allah'tan dini öğrenme durumunda değiller. Yani dini öğrenmek için Allah'ın kitabına müracaat etmek yerine en iyimser durum ile müftiye danışmak, cami imamına, müezzine dini konuyu fetva mahiyetinde sormak ya da bir cemaat mensubuysa kendi cemaatinin hocasına, abisine, şeyhine müracaat etmek şeklinde oluyor. Halbuki ihtilafa düştüğümüz bir konuda Kur'an-ı Kerim Nisa suresi 59. ayette ve in tenaza'tum fi şeyin ferudduhu ilallah ve rasul in kuntum tu'minune billah diye ifade edilir. Eğer bir konuda ihtilafa, münakaşaya düşerseniz o konuyu ne yapın? Allah'a havale edin, Resulüne havale edin. Eğer iman ediyorsanız böyle yapın denir. İman edenlerin yapması gereken bu konudaki çözüm Allah'a ve Resulüne müracaattır. Tabi Allah'ın kitabına ve Resul'ün sünnetine müracaat ederek Allah'a ve Resulüne danışmış oluruz. Ama maalesef böyle yapılmıyor. Kitaptan bir haber, sünnetten tümüyle ilgisiz, basmakalıp ifadelerle Kur'an'ı ve sünneti, ondan bazı parçaları kulaktan dolma bilgiye sahip bir insanlığımız var. İkincisi, İslam'ı bilmeyen, genel olarak vahiyden kaynaklanan bir ilme sahip olmayan insanımız, bilmemekten daha kötüsü, İslam'ı bildiği kadarıyla da yanlış biliyor. Ölçü yanlış, dolayısıyla tartılanlar da yanlış oluyor. Tartılması gerekenleri Kur'an terazisiyle tartması, nebevi ölçüyle ölçülecek hususları doğru mudur, yanlış mıdır, hak batıl ölçüsünden geçirmesi icap ettiği halde benim aklıma göre, bana göre diye kendisini merkeze alıyor veya kendi yanlış bilgisini esasmış gibi mütalaa ediyor. Dolayısıyla terazi yanlış olunca tartılanlar, ölçülenler de yanlış oluyor. İslam hem teslimiyettir, hem terazidir, ölçüdür. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu Kur'an ölçüsüyle ölçmek, Kur'an'ın sağlama unsurlarıyla sağlamasını yapmak durumundayız aslında. Üçüncü problemimiz, Kur'an'a dayalı iman esaslarını dosdoğru şekilde bilmiyor. Bilmediği iman esaslarını dosdoğru bir şekilde yaşama, dosdoğru bir şekilde hayata hakim kılma gücüne de sahip olmuyor. İman esaslarını biz Kur'an'dan yola çıkarak öğrenmek durumundayız. Ashab başka bir akide kitabı okumadı. O iman esaslarını Kur'an'la belirledi. Allah'ın kitabıyla uyum sağlamayan bir inanç esası doğru bir esas değildir. O yüzden Kur'an'a dayalı bir inanç esası. Bunlara da sahip değil maalesef insanımız. Tabi bunlar temel mesele. Temel sağlam olmayınca binada, üstüne inşa edilecek binada sağlam olmaz.
Evet. Demek ki dosdoğru bir imana sahip olmak için içine hiç yalan girmemiş, şeksiz ve şüphesiz Allah'tan gelen kitaba dayanması lazım iman esaslarının. Bu şekilde de Kur'an'dan yola çıkarak iman esaslarını tespit eden ve ona teslim olan insanımızın sayısı yok denecek kadar azdır. Dördüncüsü, inanç ve amellerine birçok şirk, hurafe ve bidat karışmış. Kimi bilinçli, kimi bilinçsiz irtidatlar olmuş. Kimisi de Allah'a ona denk olduğu varsayılan eşler, nitler, endat koşmuştur. Evet. Kimi küfrün içerisinde bir hayat sürmekte ve İslam'la küfrü yer yer bağdaştırmaya, hakla batılı aynı kefe içerisinde karıştırmaya kalkıyor. Hani Kur'an diyor ya, onların çoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmezler. Yusuf Suresi 106. ayet. Evet. Onların çoğu Allah'a iman eder ama şirk koşmadan iman etmezler. Evet. Dolayısıyla o iman geçersiz bir imandır. İmanlarına zulüm karıştırmak, yani şirk karıştırmak, hakla batılı aynı potada eritip insanlara sunmak. Bunlar da Allah'ın rahmetine değil, gazabına sebep olacak, insanın gerçek anlamda İslamlaşmadığı, Müslümanlığı tümüyle içselleştiremediği vakasını ortaya koyan hususlardır. Beşinci mesele, isyan ve itaat bilinci maalesef ciddi manada iman ettim diyen insanlarımızda da yok. La ilahe deyip neyi reddetmesi gerektiğini bilmesi lazım bir Müslümanın. Ama la ilahenin içerisine, la'nın içerisine reddetmesi gereken neler giriyor, onları bilmiyor, bildiği konuları da pek fazla önemsemiyor. Yine illa diye teslimiyet gösterdiği, itaat etmeye söz verdiği hususların neler olduğunu sayacak durumda değil. Tabi bunlar sadece teori planında bilinmesi, sayılması kişiyi kurtaracak duruma getirmez. Bu yeterli olmaz. Tabi bu bilinen hakkıyla sayılan hususların ifa edilmesi, amele dönüşmesi gerekir.
Yine altıncı olarak insanımızda siyasi bir bilinç yok. Tağutlara sevgi içinde onlara destek ve yardımcı olmayı dine, imana muhalif görmeyen, hatta yer yer Allah rızası için nasıl oluyorsa tağuta yardımcı olan, tağuta Allah'ın dinini sevdiğinden dolayı destek verdiğini düşünen, söyleyen, böyle tezatlar içinde imani konuları karıştıran bir anlayışa sahip. Evet. Tağutun tanımını veya güncel versiyonunu önemsemiyor. Yani imani bir konu olduğu halde bunları ciddiye almayan, bunları yok sayan bir yaklaşım içerisinde. Evet. Müminlerin içinde yaşıyor, müminlerden besleniyor ama tağutlara hizmet ediyor, onlara destek oluyor. Bu çok ciddi bir zaaf, çok ciddi bir imani problem. Evet. Siyasi bilincin sadece halk düzeyinde, insanlarda değil, cemaatler düzeyinde ve hatta hocalar, abiler, yazarlar düzeyinde de yeterli bir bilinç halinde olduğunu iddia etmek maalesef mümkün değil. İster medrese çıkışlı, ister ilahiyat çıkışlı olsun, hocalarımız, alimlerimiz, tarihte de biraz böyleydi. İslam'ın siyaset bilincine sahip olduklarını göremiyoruz. Çok az, azın azı mahiyetinde İslam'ın siyasetini günlük hayata tatbik etme uğraşı içinde olan, günümüzde nasıl bir Müslümanca siyaset takip edilmesi gerektiğini değerlendirebilenler çok az. Onlar politikayı takip ediyorlar. Günümüz partilerden birine yamanmaya çalışıyorlar. Evet. Yedinci madde olarak insanımızda cihat ruhu yok maalesef. Kardeşlik ve vahdet anlayışından da uzak, ümmet bilincinden mahrum bir anlayış ve yaşayış söz konusu. Cihat olmadan müminlik ve müslimlik yeterli olmaz. Cihad etmeyen kimsenin gerçek anlamda mümin olmadığını ifade eder. Hucurat Suresi 15. ayet. Evet. Cihat Allah'ın dini için Allah'ın verdiği imkanları bütün gayretiyle kullanmaya çalışmaktır. Allah ne tür yetenekler, kabiliyetler, imkanlar, fırsatlar verdiyse onları Allah yolunda değerlendirmek, gayretimizi, cehdimizi, çabamızı Allah'ın rızası istikametinde kullanabilmek demektir. Evet. Yani Allah'ın dinini hakim kılmak için gayret sarf etmek, çaba göstermek. Bu ruh insanımızda yok. Bunun olması için bir dava bilinci lazım. İnsanın Allah'ın dinine hizmet etmek zorunda olduğunu, kulluğun bu anlama geldiğini, aksi takdirde İslam'ı hakkıyla bilmeyen insanların düzeltilmesi için gayret etmediğinden dolayı kendisinin de İslam'ı yaşamayanlar gibi sorumlu olacağını idrak eden bir cihat ruhu olması lazım. Tabi bizim cihadımız insanları öldürmek için değil, insanları ihya etmek için. İnsanların hayatını karartmak değil, hayatını aydınlatmak için. İnsanları mahvetmek değil, insanları ihya etmek için ortaya konulması gereken hususlardır. Evet. Biz cihattan insanların dünyasının da ahiretinin de kurtulacağı güzelliklere onları ulaştırmak anlamı veriyoruz. Yoksa şiddetti, anarşiydi, terördü, haksız savaştı. Bunlar cihat anlayışına girmez. Bunlar fesadın ayrı bölümleridir diye düşünürüz. Evet. İşte bizde cihadın da yeterince doğru olarak tanındığını sanmıyorum. Doğru olarak tanıyanlar için de bir cihat bilinci, cihat ruhu yok. Cihat ruhuna sahip olduğunu düşündüğümüz insanlar falan ülkeye gidip de orada savaşı tek anlam yönüyle, tek yönüyle cihat olarak değerlendiriyorlar. Bunun da ciddi manada sorunları olduğunu, tedriç usulü olarak cihadın evvela bizim İmtihan olduğumuz, doğduğumuz, doyduğumuz, yaşadığımız yerlerde olması gerektiğini o yanlış tanımlayan arkadaşlarımıza izah etmekte de zorlanıyoruz. Evet, cihat ruhu olmayınca vahdet anlayışı, ümmet yaklaşımı da söz konusu edilemiyor, mevcut olmuyor. Bunlar fedakarlıkla, biraz gayretle, dava adamı özellikleriyle, kendi nefsini terbiye etmekle ve bu konularda da gayretlerini üst düzeye çıkartmakla cemaatleşme ve ümmetleşme ne olacak? Öne çıkacaktır. Evet, 8. husus tebliğ, yani emri bil maruf nehyanil münker terk edilmiş. Bedenin ihtiyacı olan gıdaların alınıp uygun şekilde posalarının dışarıya atıldığı gibi aynı durum emri bil marufla alakalı da olması gerekir. Birinci durumda bedenin ihtiyacı olan gıdaları kaliteli bile olsa alsak ama uygun yollarla vücuda lazım olmayan posalarını, sıvı veya katıları dışarıya atamasak nasıl ciddi manada gıda zehirlenmesine dönüşürüz, hazımsızlık olur ve hasta olursak, okunan, duyulan, sohbet ve derslerde öğrenilen hakikatlerin, yani zihni gıdaların da posalarının veya gerekli olan yerlerinin dışarıya gerekli yerlerle çıkartılamadığı müddetçe aynı hastalıklar, aynı anormallikler, fikri kabızlıklar söz konusu oluyor. Yani öğrendiklerimizi mutlaka dilimizle veya kalemimizle, halimizle insanlara tebliğ için kullanmak zorundayız. Yoksa içimizdeki o faydalı bilgiler sürtüşmeye, tartışmaya, ihtilafa, fesada yöneltiyor. Faydalı olmaktan çıkıyor, zararlı hale geliyor. Ve aynı zamanda insanımız çok rahat başka zihniyetlerden etkileniyor. Çünkü kendisi davetçi olmayınca başkalarının davetçiliği öne çıkıyor. Kendi doğruları başkalarına aktarmayınca başkaları kendi yanlışlarını ona aktarmaya kalkıyor. Ve öğrendikleri onu sağlam bir çizgide tutmaya yetmiyor. Davetçi kimliğine sahip olmadığı müddetçe.
Dokuzuncu problemimiz halkın din anlayışlarını sayıyordum. Sonradan gelenler için ifade etmiş olayım. Halkın din anlayışıyla hakkın din anlayışı arasındaki farklardan dokuzuncusu, cahiliyeyi yıkmak için mücadele edecekleri yerde kendi hak dinlerini dosdoğru müdafaa bile edemiyorlar. Hücuma geçmeleri, İslam dışı zihniyetlerle mücadele edip onları yok etmeleri gerektiği halde müdafaları bile çok cılız oluyor. Bırakın hücumu, bırakın cahiliyeye karşı mücadele ve savaşı, kendi dinlerini bile doğru dürüst müdafaa edemeyecek gayretsizlik ve bilgisizlik içerisindeler. Evet. Halbuki müdafaayla netice hallolmaz. Hücuma geçmeden küfre karşı, cahiliyeye karşı ciddi manada cihat ve tavır gibi faaliyetler ortaya konulmadan müdafaayla karşımızdaki problemi değiştiremeyiz. Onu bile yeterli yapamıyor insanlarımız. 10. problemimiz yanlış hizmet anlayışı. Haramlarla, batılı tarzda ve sadece akli ya da pragmatist ölçülerde hizmet anlayışı öne çıkıyor. Rabbani tarzda ve nebevi ölçülerde kulluğun içine girecek şekilde hizmet anlayışı söz konusu edilemiyor. Hizmet deyince kimi cemaatler, kimi yapılar için akan sular duruyor. Yani büyülü bir kelime. Hatta haramları helal yapabiliyor. Allah'a isyan olan hususları Allah'a itaat noktasına çevirdiklerini zannediyorlar. Aslında kendini kandırıyor insan. Söz gelimi Allah'ın emri olan tesettürü bırakarak Allah'ın emri olmadığı halde ille üniversitede okuyacağım diyor bir kız. Allah hangisinden hesaba çekecek? Onu hiç önemsemiyor. Biri kulluk, biri hizmet. Hizmet kulluğun önüne geçmemesi, kulluk çerçevesinin içine girdiği oranda değer taşıması gerektiği halde buna uyulmuyor. Özet olarak ezan bitinceye kadar konuları devam edeyim. Dünyevileşti insanlarımız, kapitalistleşti. Dünyaya aşırı meyil, malın kulu, paranın nesnesi olma, lüks, israf ve eşya tutkunluğuna meyletti.
Yine ahirete, cennet ve cehenneme yakini bir iman ve ahireti öncelikleyip oraya hazır olma gibi bir gayret yok. Tek kanatlı kuş gibi uçmaya çalışıyor, uçamıyor tabi. İki dünyalı değil insanımız. Dünyalarını ahiret açısından değerlendirme olgunluğuna erişememiş. 13. İnsanımızda hatta cemaat seviyesindeki Müslümanlarda bile belirli oranda ulusçuluk, vatancılık, ırkçılık, memleketçilik, hemşehricilik, hatta devlet çizgisi sadedinde düzencilik belirli oranda maalesef var. 14. Atalar dinine sarılma, gelenek ve adetleri kutsama ve onları mutlak doğru gibi kabul etme, özellikle düğünlerde, törenlerde, bayramlarda, diğer adetlerde kendini gösteriyor. Hak dini yerine halk dinine sarılma, ataların izinden gitme anlayışı devam ediyor. 15. Modernizm çizgisinde de müsteşriğe benzeyen bir din anlayışı, özellikle bazı yazar veya hoca arkadaşlar da ciddi manada sırıtıyor. Ilıman İslam denen içi boşaltılmış ve çağdaş cahiliye değerleriyle doldurulmuş yapay bir din anlayışı, nice insanı televizyonlar vasıtasıyla, internette, sanal alemde ve direkt konuşmalarda etkileyebiliyor. 16. Geçim uğraşısından başka bir derdi olmayan veya zengin olma hayalleri içinde zengin olmak için ne gerekirse yapmaya hazır olan bir insan nesli var. Cennet çok önemli değil ama zenginlik çok daha fazla önemli. Meşhur olmak veya işte dünyadan belirli makamlar, fırsatlar elde etmek. 17. Futbol hastalığı, müzik tutkunluğu, televizyon ve özellikle dizi bağımlılığı, internet düşkünlüğü, bir bilgi kirliliğine sebep olma yönüyle insanımızı ciddi manada farklı alanlara sürükleyebiliyor. 18. Demokrasiyle işlerin düzeleceğini düşünüyor ve bu noktada düzenin kutsallarına doğru devamlı sarsılıyor. Devamlı tavizler vererek oraya doğru meyilleri artıyor. Evet, problemlerimiz ve sonra çözüm yollarını işleyecektim. Problemleri sayarak, bir kısmını sayarak konuyu değerlendirmiş oldum. İnşallah önümüzdeki hafta ve haftalarda problemler ve esas da çözüm yollarını gündeme getirmeye çalışacağız. Zaten çözüm nerede olduğu belli.
Efendim hepimizin halk dini ve devlet dini hurafelerinden arınıp hak dinine tümüyle teslim olan, Allah'a hakkıyla kulluk yapmaya çalışan, Kur'an ölçülerine nebevi sünnet usulüyle yaklaşıp o şekilde yaşayan şuurlu müminler eylesin Cenab-ı Hak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.